Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bayrak bilme oyunları oynayacağız. O zaman geçelim. Almanya, ABD, İtalya, Azerbaycan. Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bunu bilemedim. Japonya, Almanya yine. Devam. Kanada. Fransa. Bunu biliyordum arkadaşlar ya. Neydi acaba, unuttum. Neydi oğlum, <laughs> bunu unuttuk. Görmedim bunları. Bunları arkadaşlar, ben bunları hiç böyle görmedim. Hangisi? Yok, onu da görmedim bu arada. Onların hiçbirini resmen görmedim bu arada. Anne, Çin Halk Cumhuriyeti. Anne, Japonya yine göstermiştik. Fransa. Ay yok, İtalya. Az kalsın yanlış biliyorduk arkadaşlar. Ha. Anne, yok, onu görmedim. Alttaki mi? Yok, görmedim. Rusya. Rusya. Türkiye. Bildim arkadaşlar hepsini. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.